İlaç içsem bari diye düşündüm. Biraz kolonya sürünsem, ferahlasam, pencereyi açsam. Şöyle bir şey yazdım sonra. Yağmur, çamurlu bir elbise dikiyor şehre. Sıkılıyoruz hepimiz bu çamurlu giysinin içinde. Berbattı. Bir şiire böyle başlanmazdı. İç ses diye söylendim. Ardından Yıldırım Gürses. <laughs> aptal aptal güldüm bir de buna. Ayşecik vazoyu kırıyor ve tamir et bakalım diyordu babasına. Yapıştırsam da parçalarını hayatımın su sızdırıyordu çatlaklarından. Karnabahar kızartmıyordu asla başrolde kadınlar. Güçlü bir el silkeledi beni sonra. Sanırım Tanrı'nın eliydi sayamadım kaç ah döküldü dallarımdan. Binlerce yeşil gözü olan bir zeytin ağacı gibi, çok şey görmüş gibi ve çok şey geçmiş gibi başımdan. Ah dedim sonra. Ah. İç ses diye söylendim. Çocukken şöyle dua ederdim Tanrı'ya. Tanrım, bana hiç erimeyen kırmızı bir bonbon şekeri yolla. Eski tül perdelerden gelinlik biçerdik kardeşimle kendimize durmadan. Olmayan çayları olmayan fincanlardan içerdik. Olmayan kapıları açardık. Olmayan ziller çaldığında. Siyah papyonlu olurdu mutlaka resim defterimizdeki damat. Yedi günde yarattığımız dünya mutlu olurduk pastel koksa. Ve şimdi şöyle dua ediyorum Tanrı'ya. Olanlar oldu Tanrım. Bütün olanların ağırlığından beni kolla. Kaybolmak istemiştim bir zamanlar. Kapının arkasında yokum demiştim ve divanın altında da. Bulamazsınız ki artık beni hayatın ortasında. Kaybolmak istemiştim bir zamanlar. Beni kimse bulamazdı Tanrının arkasına saklansa. O kocamandı en kocamandı o. Bir kız çocuğunun hayalleri kadar. Bir zamanlar kendimi bulunmaz Hint kumaşı sanmıştım. Kaç metredir benim yokluğum? Benden daha çok var sanmıştım. Benim yokluğumdan dünyaya bir elbise çıkar sanmıştım. Dünyanın çıplaklığına bakmaya utanmadan sonunda ben de alıştım. Ah dedim sonra. Ah. Güzin ablası kitaplar olan bir kızdım. İçim sıkılmasa o kadar tek bir satır bile okumazdım. Taş bebeğim ters çevrilince ağlardı. Bir derdi var derdim. Derdimi demeyi ben taş bebeğimden öğrendim. Nini derdim, ninni bebeğim. Cam gözlerini kapardı, naylon kirpeklerini. Plastik göz kapaklarının ardında... Bilirdim rüyaları yoktu bebeğimin, gözyaşları da ağladıkça tükürüğümden sürerdim gözaltlarına. Bu kadar kolay harcamazdım rüyalarımı. Kırmızı çantamda bayram açlıklarım olmasa. ha. İnsan çıtır ekmeği ısırdığında kırıklar dolar kucağına. İşte orası umudun tarlasıdır. Ve orada başaklar ağırlaştığında sayısız ah dökülür toprağa. İç ses diye söylendim ve ah dedim sonra. Böyle ah demeyi beli bükük bir ahlat ağacından öğrendim. Dallarına salıncak kurardı çocuklar. Hızlı yaşanan bir hayatın şarkılarıydı salıncaklar. Meyveleri tatsızdı. Eski bir lanetten dolayı herkes dişlerdi acı meyvelerini ve herkes söverdi ona. İsmini yazardı herkes onun bağrına. Ah derdi o, ah Bıçağın ucundaydı insanların hafızası. İnsan unutandır ve insan unutulmaya mahkum olandır. Tanrı şöyle derdi o zaman. Ah! <laughs> ne çok dikeni vardı ahlat ağacının Tanrım. Bulaşılamazdı. Sen sarılmak istesen ona, o sana sarılmazdı. Ne çok dikenin vardı Tanrım. Ne çok isterdim sana sarılamazdım. Ve şöyle derdim o zaman. Ahlat ahların ağacı Yaşlanmaya başlayanların itiraf edilmemiş aşkların Evde kalmış kızların Ahlat ahların ağacıydı ceza Işte. Ve etimarlı şey zaman bile yanılmıyorsam ve yanılmıyorsam yalnız insanların kahvaltı edip ağladıkları pazar sabahları yokmuş o zaman. Mesela o zamanlar mutsuz olduğunda insanlar yok olurmuş bazı dakikalar.